Şehrin tam ortasında ama doğanın içinde keyifli vakit geçirmek istiyorsanız sizleri Pendik Korusu'na davet ediyoruz. yüz yetmiş üç bin metrekarelik alanda yer alan koruda sizleri yemyeşil ağaçlar ve yürüyüş yolları karşılıyor. Pendik Korusu'nda aileniz veya arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bin kişilik piknik ve oturma alanları mevcut. Doğalgazlı pişirme alanı ise yakında hizmete girecek. Pencere Koru'da hoş sohbetler eşliğinde kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Çocuklarımızda unutulmamış oyun alanları ve macera parkuru. dört yüz kişiyi ağırlayabilen amfiteyatro ise yıl boyunca kültür sanat etkinliklerine ev sahipliği yapıyor. Ayrıca araçlarıyla gelen ziyaretçilerimiz için üç yüz on araç kapasiteli otoparkımız da mevcut. Pendik Korusu, tabiatın güzelliklerini keşfetmek, doğa içinde kaliteli zaman geçirmek isteyen herkesi bekliyor.